Geç. Arkadaşlar, Sayın Genel Başkan'ın önünü açın. Sayın Genel Başkan'ın önünü açın. Koruma arkadaşlar.
Genel Başkanım buraya kadar geldi bizim yana, hiç zarar görmeden buradan gitsin. Sağ olsun. Sağ olsun. Bizi başka yetkililer de görsün. Bizi başka yetkililer de görsün. Biz bu memleketin insanıyız, insanı. Biz bu memleketin insanıyız. Biz bu yerde doğduk. Bu yerde ölmek istiyoruz. Tüm canımızın kesimini durdurun. Durdurun. Duyun sesimizi. Cumhurbaşkanı, size de sesleniyorum. Duyun sesimizi, duyun.
Küçücük bir alan.
Bir küçük bir alan.
Burada, bunun binlercesi bu tarafta.
Arka taraf tamamıyla tıraşlanmış durumda.
Arka taraf bitti.
Neredeyse yarısı gitmiş durumda.
Esas burayı burayı görmeniz lazım. Sizin geleceğinizi bile bile şuraya gireceklerdi, barikat kurdular. Buradan başlamadılar. Durdurmadılar ama buradan başlamadılar, buradan başladılar. Gidince yine buraya gelecekler. Bizim tahammülümüz kalmadı. Bizim tahammülümüz kalmadı. Bu sadece beşte biri bile diyemem.
Bu, bu çok çok küçük parçası.
Bu çok küçük bir parça.
Bakın
Bakın ben oraya sordum, oraya gidelim dedim. Orası güvenlik açısından iyi değil deyip beni geçiştirdiler. Esas kıyım orada.
kömür kesimi durduramadık ama hiç olmazsa maden ocağı açılmasını engelleyelim. Çevresel etki değerlendirme olmadan bu işler olmaz.
Zeytin yasası yok mu? Şu zeytinleri görmüyor musunuz? Daha bunların binlercesi burada bu tarafta var. Zeytin yasasına göre ne diyor? Sizler benden daha iyi biliyorsunuz. Zeytin kanununu değiştirmeye çalışmadı mı bunlar? Biz meclise gittik.
üç dört sefer.
Sizlerle birlikte durdurduk. Halk ve milletvekillerimizle birlikte. Yine burayı kestiler bu sefer. Zeytini değiştirmeye çalışacaklar yine. Zeytinler burada. kırk bin zeytin ağacımız var. kırk bin zeytin ağacı da gidecek bu ormanlarla birlikte. Bununla kalmayacaklar. Durduğumuz yer Çamköy'e doğru, Karacahisar'a doğru daha kaç köy yutacak? Daha kaç köy yok olmak zorunda kalacak maden için? Ne olur bugün dursun, bugün durdurun.
Bodrum'dayız.
Başka bir şey istemiyorum.
Sayın Başkanım, toplamda iki yüz yirmi bin dönümlük bir ruhsat alanından bahsediyoruz. Tek ruhsat alanı. Milas ilçesinin yüz ölçümünün onda biri Limak ve İbrahim Çeçen Holding'e peşkeş çekilmiş durumda. iki yüz yirmi bin dönümde hiçbir şekilde ne çevresel etkiler ne sosyal etkiler incelenmeden kafalarına göre Bekir Pakdemirli imzayı çakıyor, ormanı teslim ediyor. Öbürü imzayı çakıyor, zeytinlikleri teslim ediyor. Böyle böyle ilerliyorlar. kırk tane köy var. Bu kırk köyün on tanesi zaten yok olmuş durumda. İnsanlar perişan. seksen yaşında insan Milas'ta iki büklüm kiralık evde ölüyor. İnsanlar depresyondan ne hale geldiklerini bilemiyorlar. Eğer bu kömür illeti durdurulmazsa iki yüz yirmi bin dönümlük arazimiz iki tane çete şirketinin elinde oyuncak olacak. iki yüz yirmi bin dönüm arazimizin kafalarına göre talan edecekler. Bu hukuksuzluktur.
Buna izin vermeyelim.
Bu hukuksuzluktur, bu adalet değildir.
Buna izin vermeyelim artık.
Hangi şirkete kimin malını veriyorsun? Yoksul köylünün iki dönümün arazisini alıyorsun, kamulaştırma diye elinden üç kuruş paraya bankalara borçlandırıyorsun, kafasını sokacak bir evi olsun diye. Onu da yapıyor garibanım. seksen yaşına kadar borç ödüyor kömür şirketi yüzünden. Nihat Özdemir, Nihat Özdemir'in kızı Ebru Özdemir Almanyalarda, Londra'larda sürdürülebilir kalkınma diye konferanslarda dolaşıp hava atıyor. Geliyor burada insanlarla dalga geçiyorlar. Bu insanları yurtsuzlaştırıyorlar. Köylünün elinden toprakları alıyorlar, şirketlere veriyorlar. Daha ne kadar ilerleyecek bu? Kömürün yarattığı ölümü gözünüzle göreceksiniz. Burası yaşam, orası ölüm. Bu kadar net. Yani öbür dünyaya gitmeden bunu görüyorsunuz. Orası ölüm, burası yaşam. Akbelen yaşam, maden ölüm.
Kendisi görecek, kendisi.
Bunu görmeniz lazım.
Kendiniz göreceksiniz. Biz ne kadar söyleyelim.
Kokusunu duyacaksınız.
Vicdana gelsinler, insafa gelsinler.
Evet.
Müslümanız diyorlar. Müslüman Müslümana bunu yapmaz.
Ya bugün cuma, cuma. Bizim dinimizde cuma günü ağaç kesmek yoktur.
Yaş kesen baş keser derler.
Heh.
Bilmiyorlar mı?
Cuma gün Müslümanların bayramıdır derler. Hani nerede Müslümanın Allah'ı söyleyenler nerede? Çamı kestirdiler cayır cayır gözümüzün önünde.
Serin, kışın sıcak akan suları vardı, pınarı vardı. Şurada antik kenti çıktı. Karyalılara, Bizanslara dönemine ait buluntular çıktı. Hepsini yok ettiler. Ne yaptıkları belli değil. Nereye götürdükleri belli değil. Ören'e götürüyoruz diyorlar. Yok, yok ulaşamıyoruz.
Bir doğa katliamını görüyorsunuz. Kömür için yapılıyor bütün bunların tamamı. yüz yıllık ağaçlar dört yıl kullanılacak kömür için katledildi, yok edildi. Buna tahammül etmek mümkün değil. Burada yaşayanların anaları var. Burada yaşayanlar doğaya aşık insanlar. Burada yaşayanlar ekmeklerini, aşlarını bu doğadan kazanıyorlar. Ve bu insanlar perişan vaziyette. Kıyımın durması lazım. Yıkımın durması lazım. Zulmün durması lazım. Artık doğaya bu kadar zulmedilemez. Yaş kesen baş keser diyor bizim büyüklerimiz, atalarımız, dedelerimiz. Yazık günah değil mi bu kadar ağacı kesmek, ağacı katletmek, zeytin ağaçları da dahil olmak üzere. Yüz binlerce ağacın, yüz binlerce çamın, yüz binlerce zeytin ağacının katledildiğini burada gördük. Acı ama gerçek. Bunun üzerine gideceğiz. Kararlılıkla gideceğiz. Burada yaşayan köylülerin hakkını, hukukunu her ortamda, her yerde sonuna kadar arayacağız.